Londra'dan herkese selamlar. Bugün ilginç bir şekilde güneş var ama hava hala soğuk. Millwall taraftarı söylendiği kadar mı? Bunu yerinde görmek için buradayım bugün. Şu an stadyuma doğru ilerliyorum. Maça gelince de ben sert, bol mücadeleli, vurdulu, kırdılı, itişli, kakışlı bir maç bekliyorum. Çünkü bugün lig bu haliyle bitseydi bu iki takım playoff yarı finalinde karşılaşacaktı. Ve doğal olarak da onu kazanan takım da playoff finali oynayacaktı. Yani mevcut tabloya baktığımızda bugün sahada ligin en güçlü takımlarından ikisi olacak. Umarım bol gol olur. Benim temennim en azından bir gol olması ki bana da görüntü çıksın. Bugün Londra'nın Peckham bölgesindeyim. Peckham hakkında kısa bir bilgi vereyim. Peckham leş bir yer. Londra'da crime rate'in, suç oranının yüksek olduğu bir yer. Genelde yetmişli, altmışlı, seksenli yıllarda özellikle Afrika'dan ya da Karayip Adaları'ndan İngiltere'ye göç edenlerin yoğunlukta olduğu bir yer. Stadyumda bu mahallenin ortasında. Maça doğru geçeceğim. Çok fazla bir zaman yok. kırk kırk beş dakika falan var. Yalnız şöyle bir problemim oldu. Bileti aldıktan sonra bana e-mail olarak biletin gelmesi gerekiyordu. Q R kod şeklinde. Ama gelmedi. Hafta içi Millwall kulübüyle kontağa geçtim. Maç günü gelebilir dedi. Maç günü de gelmedi. Şimdi bu kısıtlı sürede bir ticket office'e gidip bu işin peşine düşeceğim. Bilet işini çözmeye çalışacağım. Çok hafif de bir, e, stres de var. Acaba olur da maça giremez miyiz? Biletim iptal mi oldu? Gibi. Stat gözüktü. Tünelden geçip stada ulaşılıyor. Tünelin üstünde de tren yolu var. Tren geçiyor oradan. Gerçekten bence çok sinematografik bir görüntü. Bu arada ben İngiltere'de ilk defa bir futbol maçında bu kadar çok polis arabası görüyorum. Bir de bu arabaların şöyle bir özelliği var. Bunlar tutuklama arabası. Şu arka taraflarında kapı var ve o kapının içinde de küçük bir kafes var. Pek fazla vaktimiz yok. Şimdi şu bilet işini halledeceğim. Bayağı da bir sıra var burada. Bilet işini hallettikten sonra eğer vakit kalırsa stad etrafında biraz dolanacağım. Eğer vakit yoksa direkt içeri geçeceğim.
Buraya stadın içine bira otomatları yapmışlar. Sanırım orada bir teknik bir problem yaşadılar. Bira gelmiyor. Sorry man, I seventeen is mean the block, yeah?
Seventeen, yeah. You're upstairs, so come
Upstairs.
You see the doors there?
Yeah.
Yeah, go upstairs and go upstairs.
Go up. Then, thanks. Thanks. There. Upstairs. Yeah. Uh, yeah. Thank you. I am seventeen.
Yeah.
Here, yeah. Thank you. No, it's myself. You don't want. You don't want, I can close. I need to go.
Yeah, yeah, what's that?
I use camera. I do YouTube, that's why. Millwall'ın atağa, atak yapacağı kaleyi ıslatıyorlar. Bakın burası kuru. Hull'ın atak yapacağı taraf.
Maçın son saniyeleri oynanıyor. Millwall taraftarı neredeyse şöyle stadı terk etti. yüzde yetmişi boşaldı stadın. üç bir mağluplar. İngiltere'de böylesine görmemiştim. Normalde statlarda alkol içemezsiniz, sigara içemezsiniz. Burada en arka sırada alkol de içiyorlardı, sigara da içiyorlardı. Bunu da ilk defa gördüm Millwall'ın stadında. doksanıncı dakika. doksanıncı dakika oynanıyor, üç bir mağluplar. Şurada bir grup var. Onlar hiç oturmadı neredeyse bütün maç. Normalde İngiltere'de herkesin bir numarası vardır. Sinema gibi, tiyatro gibi oraya oturursun.
Şu setlere falan çıkamazsınız. Şöyle gördüğünüz gibi setlerde falan duramazsınız. Bu statta setlerde de durdular. Alkol de kullanıldı, sigara da içildi. O yüzden maç içinde çok fazla görüntü alamadım. Çünkü sonuçta illegal yaptıkları bir şey. Maç bitti. Şimdi metroya doğru geçeceğim yavaş yavaş. Maç nasıldı? Benim şu ana kadar gördüklerim arasında en iyisi Millwall taraftarı diyebilirim. Çünkü ben Millwall'da iki şeyden dolayı sevdim. Bir, ara ara beste giriyorlar. Marş söylüyorlar. Ben İngiltere'de hiçbir taraftar grubunda görmedim bunu. Giren oluyor evet ama üç saniye beş saniye. Böyle bir tane sloganları var, onu söylüyorlar ve susuyorlar. Genelde reaksiyon veriyor taraftarlar burada. Yani şut çektin, kaleci kurtardı, ao diye reaksiyon veriyorlar. on dakika on beş dakikaya yayılan marşlar, besteler yok. Millwall'da biraz o vardı. Bu da beni Türkiye'deymişim gibi hissettirdi. O durum hoşuma gitti biraz. Bir diğeri de stadın içinde kurallar çok az uygulanıyor. Bu durum da benim hoşuma gitti. Çünkü normalde İngiltere'de bir tribüne, bir stada gidince tiyatroya, sinemaya gitmişsin gibi olur. Bir sana bir numara verilir. O numaraya oturursun. Millwall'da benim bulunduğum kısımda böyle bir şey yoktu. Bir de ben tribünün en üst kısmındaydım. Herkesin elinde kutu bira şişeleri vardı. Stat içinde satılmayan, yani dışarıdan getirmişler. Herkes sigara içiyordu. O yüzden üst tarafta da çok fazla kamera kullanamadım. Çünkü sonuçta illegal bir şeyler yapıyor. Ben her kamerayı çıkardığımda, elime aldığımda tip tip böyle bakıyorlardı bana. Çok rahat hissetmedim açıkçası. O yüzden pek fazla kayıt almadım orada. Benim için nasıl bir gündü? Benim için biraz talihsiz bir gündü. Çünkü bilet aldığımda Q R kodla bana mail olarak gönderilmesi gerekiyordu biletin. Gönderilmedi. Onun için maçtan önce geldiğimde buradaki gişelerden tam bir saat bekleyerek bilet almaya çalıştım. Aldım en sonunda. Ama bir saat bekledim çünkü benim gibi bir sürü kişi de vardı orada. Maçtan önceki bir saatim yalan olmuş oldu. Çok fazla çekim yapamadım. Hatta hemen hemen neredeyse hiç yapamadım. Gece çekim yapmayı bu yüzden pek sevmiyorum çünkü ışık problemi oluyor kamerada ve doğal olarak da görüntü kalitesi çok kötü oluyor. Bir de çok daha soğuk oluyor gündüze göre. Ama İngiltere'de kışları hava öğlen üç buçukta karardığı için maçlar gündüz başlıyor, gece bitiyor. Kaçarı yok yani herhalde bir Nisan Mayıs'a kadar da olmayacak gibi. Bugün böyle oldu. Artık yapacak bir şey yok. Önümüzdeki haftalarda bugünü telafi etmeyi planlıyorum.